Ya. Ulan Yavuz. Lan oğlum.
Bugünleri de görecektik.
Ulan Tutankamon. Oğlum sen nasıl ölürsün? Tabi senin hassas noktan sırtın.
Kabilesini sırf bizim için terk etti.
Ulan Tutankamon oğlum. Şu an senin cenazene gidiyoruz. Seni gömdüler. Gideceğim sana bir El Fatiha okuyak. Sonrasında o Yavuz'un içinden geçeceğim. Ya Yavuz ölecek ya ben öleceğim. Ya da ikimiz beraber öleceğiz. Bu kadar. Süleyman, telefonumu ver. Telefonumu ver. Sefo dayıyı arayayım hele ya. Niye gelmedi?
Ne bileyim abi ya.
Alo. Sefo dayı. Sen niye gelmiyorsun Tutankamon'un cenazesine? Ya sen önceden mi geldin? He, tamam anladım. Kapat lan kapat. Kapat. Aferin bu arada sen Yavuz'a yardım etmemişsin ve çaktırmamışsın benim çetemden olduğunu. Neyse. Kapat. Ulan Tutankamon. Lan senin intikamını alacağız lan oğlum. O Yavuz'un içinden geçeceğiz.
Bu toprak nelere değer nelere.
Hadi Süleyman. El Fatiha. Hadi gel çıkar.
Merhaba. How's it going?
Lan! Ulan Yavuz! Lan mermi yok! Ulan Yavuz! Gel lan buraya!